Merhaba sevgili izleyenler, iyi akşamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşacağımız bir sürü önemli ve kötü konu var. Peki siz nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Tabii doğal olarak bu şartlarda nasıl iyi olalım dediğinizi duyar gibiyim. Ama tabii ki iyi olacaksınız. Bugüne kadar kimsenin malına, canına kastetmediyseniz, insanların kanında duş alma tehditleri savurmadıysanız, yalan söylemediyseniz, iftira atmadıysanız, yolsuzluk, hırsızlık yapmadıysanız, rüşvet alıp vermediyseniz, yani kötülük yapmadıysanız iyisinizdir. İyi olmanız gerekir. İnsanın suça bulaşması, insanın günaha batması, harama batması, zulme batması onu kötü yapar. Biraz da iyiliğe, kötülüğe bu açıdan bakalım. Neden bunları söylüyorum? E biliyorsunuz mevzular çok acayip. Türkiye'de çok ilginç şeyler oluyor sevgili izleyenler ve hep beraber yaşıyoruz bu ilginç ve karanlık şeyleri. Türkiye'nin gündemi bir mafya babasının, bir suç örgütü liderinin itiraflarıyla, ifşalarıyla zapt edilmiş durumda. Ama bu mafya babası bunları tek başına yapmamış. Bu mafya babası bunları hukuka rağmen, devlete rağmen, hükümete rağmen, güvenlik güçlerine rağmen yapmamış. Hükümetle beraber yapmış ne yaptıysa. Birlikte vurmuşlar, birlikte kırmışlar, birlikte çalmışlar, birlikte çökmüşler. Bütün suçların ortağı kendisi, bizzat şahidi ve itiraflar peşi sıra geliyor. Bu itirafların içinde cinayet var, tecavüz var, mala çökme var, uyuşturucu ticareti var, yolsuzluk var, tehdit var, şantaj var. Aklınıza gelebilecek en kötü şeyler var. Ama ne yazık ki karşımızda bu suçlardan, ortaya çıkan bu pisliklerden utanan bir güruh yok. E zaten utanacak olan, azıcık haya edecek olan e bunları yapmaz. Güç ellerine geçtikten sonra zapt edilemez bir şekilde işlemedikleri hiçbir suç kalmamış. Bütün suçları işlemişler. Peki ben neden mafya babası başlığını seçtim? Bir mafya babasının, bir mafyanın ifşaları var, bir mafyanın itirafları var. Türkiye'yi yönetenler, ülkeyi yönetenler kendileri de mafya gibi davranıyorlar. Bugün Erdoğan öyle şeyler söyledi ki meclisteki grup, meclis ya meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi, hani millet iradesinin temsil edildiği yer, bir ülkenin demokrasi olduğunu, bir ülkenin cumhuriyetle yönetildiğini ispatlayan mekan. Orada öyle şeyler söyledi ki ben kendi kendime şunu söyledim. Mafya Dubai'de, babası Ankara'da. Örnek isterseniz sevgili izleyenler şu. Kürsüden Meral Akşener'i tehdit etti. Meral Akşener'in maruz kaldığı saldırıyı, linç girişimini tebrik etti, takdir etti, onayladı, tasdikledi. Sonrasında da tehdit etti. Bu bir dedi. Bu daha başlangıç. Daha neler göreceksiniz? Bunlar iyi günleriniz. Bakın cümleye bakar mısınız? Gelin hanıma Rize'de gayet güzel bir ders verdiler diyor. Memnun bu durumdan.
Gerekeni yaptılar. Bu daha bir, daha neler olacak neler. Bunlar iyi günler. Bunu diyen bu ülkenin Cumhurbaşkanı sevgili izleyenler. Şimdi Dubai'de konuşan Sedat Peker mafyaysa Recep Tayyip Erdoğan mafya babası değil midir? Bu dil eşkıya dili değil midir? Bu dil diktatör dili değil midir? Bu dil zalim dili değil midir? Geçmişte kirli işleri için, rakiplerini korkutmak için Sedat Peker'i kullanmış. Şimdi onunla araları bozuldu. Bu sefer bakalım kimi kullanacaklar? Ama bu tehdit sadece Meral Akşener'e gitmedi. Bu tehdit bu gidişattan memnun olmayan, hükümetin yaptığı hırsızlığa, yolsuzluğa göz yummayan, onay vermeyen herkese gitti. Hepimizi, bütün Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit ediyor. Bunlar daha iyi günler diyor. Ne yapabilirler sizce? Ne yapacaklar sizce? E ne yapacaklarını hayal etmeye gerek yok çünkü yaptılar daha önce. yedi Haziran bir Kasım arasında ne yaptılarsa onunla tehdit ediyorlar. on beş Temmuz'da ne yaptılarsa onunla tehdit ediyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nu linç ettiler, onunla tehdit ediyorlar. Gazetecileri sokak ortasında dövdürdüler, onunla tehdit ediyorlar. İnsanları çoluk, çocuk, kadın, erkek, masum, suçlu ayırt etmeden on binlerce insanı terörist ilan edip cezaevlerine doldurdular, onunla tehdit ediyorlar. Yapılmışı var çünkü. Resmen ülkeyi şu anda bir mafya yönetiyor sevgili izleyenler. Diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, İçişleri Bakanımızın yanında olduk, yanındayız ve yanında olacağız. Bu cümleyi kurmak için haftalarca bekledi. Düşünün, bir ülkenin İçişleri Bakanı bir mafya lideri tarafından esir alınmış durumda. Birlikte yedikleri haltlar ortaya dökülüyor. İçişleri Bakanı saçma sapan açıklamalarla zamana oynuyor. Koltuğuna yapışmış, bırakmak istemiyor. Ama Cumhurbaşkanı ne o İçişleri Bakanı'nı gönül rahatlığıyla gümbür gümbür savunabiliyor, ne de görevden alabiliyor. Hepsi birbirine muhtaç, hepsi birbirine bağımlı. Resmen bir kör düğüm var şu anda. Sedat Peker ne yaptı? Sedat Peker olabilecek en kötü kartlardan birini açtı sevgili izleyenler. O da diyor ki Defne Hanım'ın evinde kimin kalp krizi geçirdiğini anlatmaya başlarım, şansınızı zorlamayın diyor. Bir siyasi partiyi, bir siyasi lideri koltuktan indirecek olan şey, en önemli şey, hani turpun büyüğü diyorlar ya, hırsızlıktan büyük turp mu olur? Yolsuzluktan büyük turp mu olur? Hukuksuzluktan, adaletsizlikten daha büyük bir turp mu olur? Yani milleti bununla ikna edemiyorsak, millet bunlara göz yumuyorsa, bunlara olur canım ne olacak diyorsa, böyle bir şey olamaz. Buraya düşmemeli. Buraya düşmemeli. Bir insan özel hayatında istediğini yapabilir öncelikle. Beni ilgilendirmez. Ama tabii ki burada şantaj yapılabilir bir karakter var karşımızda.
Sömürdüğü, üzerinde politika yaptığı, tepindiği bir şeyin tam zıttını yapıyor. Bu yüzden şantaj yapılabilir birisi çıkıyor karşımıza. Yoksa normal bir ülkede ortaya dökülen, şu ana kadar ortaya dökülen yolsuzluklar, hırsızlıklar, Uğur Mumcu suikasti, Kutlu Adalı suikasti, marinaya çökmeler, muhalif liderlere saldırmalar, bunlar yetmiyor mu? Bunların yetmediğini düşünüyor ki demek ki Sedat Peker şimdi belden aşağı iniyor. Ülkeyi yöneten topluluk her taraftan şantaja açık. Her taraftan. Bir mafya lideri çok rahat bir sürü şantaj yapabiliyor. Putin şantaj yapabiliyor. Suriye'de askerlerimizin kafasına bomba yağdırıp onlarca askerimizi şehit ediyor Rusya. İki gün sonra Erdoğan bütün ekibiyle beraber Rusya'ya gidiyor. Putin'in kapısında dünyanın en sünepe adamları olarak bekliyorlar. Neden? Çünkü şantaj yapılabilir, açıkları var, suçları var. S dört yüz alacaksın, mecbur alıyor. Susacaksın, susuyor. Özür dileyeceksin, diliyor. Ayağıma geleceksin, geliyor. Herkes şantaj yapabiliyor şu an Türkiye'ye. Rusya da yapıyor, Amerika da yapıyor. Amerika'nın elinde de bir sürü şey var. Avrupa'nın elinde de var, Katar'ın elinde de var, İsrail'in elinde de var, Sedat Peker'in elinde de var. Türkiye'ye bundan daha büyük zarar verebilecek hiçbir şey yok sevgili izleyenler. Ne zaman ve ne şekilde bu çürümüşlükten kurtulacağımız belirleyecek Türkiye'nin yarınlarını. Erdoğan'ın daha neler olacak sözleri Meclis Genel Kurulu'nda tartışıldı. Cumhurbaşkanımızın ifadeleri bir tespittir. Savunamayacakları hiçbir şey yok bu arada sevgili izleyenler. Savunamayacakları hiçbir şey yok. Hırsızlığı, yolsuzluğu savunan bir kitle, bir zihniyet her şeyi savunabilir. Beyninizi, vicdanınızı, aklınızı foseptiğin dibine bırakırsanız her şeyi savunursunuz. Her şeyi savunabilirler. Ama tespittir demişler. Doğru. Bence de doğru bir tespit. Erdoğan'ın daha neler olacak? Bunlar iyi günler. Bu bir. Bu bir tespit. Evet, Erdoğan'ın hiçbir ayarının, hiçbir sınırının olmadığının tespiti. Duracağı hiçbir yerin olmadığının tespiti. Ne kadar büyük bir mafya, ne kadar büyük bir suç örgütü lideri, ne kadar zalim ve ne kadar diktatör olduğunun tespiti. Erdoğan sadece tespit yapmış. Buyurun sevgili izleyenler, nasıl bir kitleye hitap ettiğini görelim. Nasıl bir kitleyle muhatap olduğumuzu görelim. O yüzden çok dikkat edin. Aman yani Türkiye'de olanlara buradan dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Erdoğan'ın tehditleri destekçilerini coşturdu. Din öğretmeninden silahlı poz, emrinizdeyiz A, altı yüz metreden nokta atışı. Yapmazlar zannetmeyin, yaparlar. A K P sözcüsü Çelik, Soylu ile ilgili eski başbakanımızla ilgili iddiaları en güçlü şekilde reddediyoruz diyor. Peki Süleyman Soylu'nun sizin eski İçişleri Bakanlarınızla alakalı iddialarını da reddediyor musunuz? Çünkü Süleyman Soylu canlı yayında dedi ki benden önceki İçişleri Bakanı'nın evinden para sayma makinesi çıktı dedi. Bu konuda ne diyorsunuz? Ya arkadaş, siz birbirinizi satmak için hazır bekliyorsunuz.
Emin olun sevgili izleyenler, hepsinin, hepsinin bir acil durum dosyası vardır. Harcanacağını hissettiği an şantaj yapmak için hepsinin dosyası hazır bekliyordur. Böyle önergeleri neden reddediyorsunuz? Sadece onu reddetmiyorsunuz. H D P, Sedat Peker'in videolarıyla gündeme gelen iddiaların araştırılması, hakikatlerin açığa çıkması ve tatmin edici bir süreç işletilmesi için meclise verdiği önerge A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Türkiye'de şu an kolay kolay herhangi bir şeyin, hükümetin istemediği herhangi bir şeyin hakikate kavuş, hakikatin ortaya çıkması, adaletin tecelli etmesi mümkün değil. Hani sürekli söylüyor işte cesur bir cumhuriyet savcısı. Cesur bin tane cumhuriyet savcısı olsa bile şu sistem içerisinde hiçbir şey yapamayabilir. H S K diye bir yer var. Hükümetin kontrolünde, Erdoğan'ın kontrolünde. İstediği hakimi, savcıyı alırlar, ihraç ederler, tutuklarlar, hapse atarlar, sürgüne gönderirler. Ve muhalefet partileri H S K seçimleri için iktidarla anlaştı bu arada. Evet evet C H P ile İYİ Parti anlaştılar. yedi üyenin dördünü iktidar seçti. Üçünü muhalefet seçti. Şimdi o H S K'nın cesur hakimlere, savcılara yer açacağını, o H S K'nın cesur hakim ve savcıları barındıracağını düşünüyorsanız çok safsınız demektir. Akşener, koskoca Türk devletini cümle aleme rezil ettiniz. bir buçuk milyon esnafa, aşağı yukarı bir buçuk milyon esnafa verdikleri toplam yardım, toplam destek dört milyar altı yüz yirmi iki milyon lira. Tek bir müteahhite, beşli çetenin bir elemanına dokuz nokta dört milyar lira destek veriyorlar. Böyle vicdansızlık olur mu? E olur. En başta söylediğimi yine söyleyeyim. Normalde şu adaletsizlik var ya, şu dengesizlik. Bu bir hükümeti devirmeye yeter normalde. Beşli çetenin silinen vergi borçları bir hükümeti devirmeye yeter. Politikacıların kasetleriymiş, görüntüleriymiş, onları bunlara gerek yok. Buraya düşmemeliyiz. Bir ülke buralara düşmemeli. Toplum öyle şeyleri hazmetti, öyle şeyleri sindirdi ki oralara kadar geliyor mevzu. Bu da bir şeyi değiştirmez bu arada. Ona da bir kılıf uydurulur. İtiraf ediyorum, bir itirafta Ahmet Davutoğlu'ndan gelmiş sevgili izleyenler. Binali Yıldırım, Süleyman Soylu ve Berat Albayrak o dönem Cumhurbaşkanı'nın koordinasyonuyla bana kumpas kurdu. Soylu faili meçhul yoktur diyor ama Van'da helikopterden vatandaş atıldı. Şimdi birinci kısmını konuşalım. Ahmet Davutoğlu bir itirafta bulunuyor. Diyor ki bana kumpas kurdular. O sırada Ahmet Davutoğlu başbakan. Önemli ve güçlü bir adam. Elinde imkanlar var. Kendisine kumpas kurulduğu dönem henüz on beş Temmuz falan olmamış bu arada bakın. Çıksa konuşabileceği bir sürü televizyon kanalı var. Konuşsa yayınlayabilecek bir sürü gazete var o gün itibariyle. Ya bu gidiş gidiş değil deyip sorumluluk alsa, cesur bir adım atsa belki Türkiye'yi büyük bir felaketten kurtaracak. Başbakanlığı bıraktı. Resmen darbe yapıldı Ahmet Davutoğlu'na. Ve şimdi açıklıyor bunları. Aradan geçmiş altı yıl, yedi yıl şimdi konuşuyor. Tavsiye ediyorum Ahmet Davutoğlu da mümkünse bir kamera, bir tripodla yaşananları anlatsın. Ama o yaşananlardan da öte Özellikle anlatması gereken bu millete borçlu olduğu yedi Haziran bir Kasım arası var. O dönemi bir anlatması lazım Ahmet Davutoğlu'nun. Kendisi diyordu çünkü bu saldırılar oylarımızı artırıyor diyordu. Konuşsun, anlatsın. Ve sonrasında Süleyman Soylu demiş ki faili meçhul yoktur, işkence yoktur. Geçiniz. Geçiniz. Şimdi saymaya başlasak, şimdi ilk, ilk anda aklımıza gelenleri saymaya başlasak hepimiz onar isim sayarız, onar tane olay sayarız çok rahat. Sedat Peker'in kardeşinin ismini verdiği emekli Orgeneral Mendi, Atilla Peker ve Korkut Eken'in kendisine geldiğini kabul etti. Bu olayın detaylarını takip ettiğinizi tahmin ediyorum. Kutlu Adalı'ya suikast düzenlemek için Sedat Peker kendi kardeşini veriyor. Yanında komutanlarla Kıbrıs'a gidiyor. Silah veriyorlar. Beyaz Toros'a biniyorlar. Kutlu Adalı'nın evinin etrafında bir kontrol yapıyorlar. Sonra Korkut Eken diyor ki Atilla Peker'e, evde dört beş kişi var, hepsini öldürebilirsin diyor. Bir şey olmaz diyor. Hepsini öldürebilirsin diyor. Onların hepsi P K K'lı zaten diyor. Sırf bu teknikle, bu yöntemle kim bilir kaç masumu katlettiler. Mezarı olmayan yüzlerce insan var. Yok, mezarı yok. Devlet hukuk dışına çıktığı an en tehlikeli terör örgütünden daha da tehlikeli hale gelir. En acımasız terör örgütünden daha da tehlikeli hale gelir. Neden? Çünkü devletin gücünü kullanır. Devletin silah kullanma yetkisi vardır. İnsanlar karşılarında bir polis asker gördüğü zaman haklarını öyle kolay savunamazlar Türkiye gibi ülkelerde. O yüzden Erdoğan'ın tehdidi bu kadar korkunç. Daha bunlar iyi günleriniz diyor ya, o yüzden korkunç. Çünkü devletin gücünü kullanacak. Mafyayla mücadele edersiniz. Mafyaya karşı polis var, asker var, hukuk var, adalet var dersiniz, mücadele edersiniz. Peki devlet mafya olmuşsa kimle mücadele edeceksiniz? Nasıl karşı koyacaksınız? Sizi kim koruyacak? Halkı, vatandaşı kim koruyacak, kim savunacak? Evet, bir başka mafya, bir başka diktatör. Günlerdir Avrupa'nın gündeminde bu var sevgili izleyenler. Muhalif bir gazeteciyi yakalayabilmek için sahte bomba ihbarıyla bir uçağı Belarus'ta zorla indirttirip içinden gazeteciyi alan Belarus'un diktatörü Lukashenko demiş ki ülkemize yönelik saldırılar kırmızı çizgiyi geçti. Allah senin belanı versin. Buna izin veren, buna fırsat veren, buna alan açan, bunun bu diktatörlüğü devam ettirmesini sağlayan her kim varsa hepsinin de Allah belasını versin. Kendi ülkesinde on binlerce insana zulmediyor bu adam. Öldürüyor. Orada da faili meçhuller var. Adam uçak indiriyor, uçak. Belki uçağı düşürür ya. Bunlar var, uçağı düşürürler. İçinde insanlar varmış, masumlar varmış. Alakası öyle bakmazlar. Bir kişiyi öldürmek için koca uçağı düşürebilirler. Sırf rejimlerini güçlendirmek için, koltuklarını sağlamlaştırmak için, saltanatlarını sürdürebilmek için ülkeyi savaşın içine sokarlar. Öbür tarafa dört tane adam gönderip sekiz tane füze attırırlar. Sırf saltanatlarını güçlendirmek için. Bunlar böyle adiler işte. Çin'den Avrupa Birliği'ne Uygur tepkisi. Soykırımın ne olduğunu Avrupalı dostlarımız iyi bilir. Size tanıdık geliyor mu bu savunma şekli? Değil mi? Tanıdık geliyor. Soykırımın ne olduğunu onlar daha iyi bilir.
Siz bize ders verecek konumda değilsiniz. Siz bunu açarsanız biz de şu dosyayı açarız falan. Evet, yirmi birinci yüzyılda dünyanın gözünün önünde haberlerin bu kadar hızlı yayıldığı, bir kamerayla, bir mikrofonla, bir tripodla dünyanın her tarafına her şeyi anlatabildiğiniz, cep telefonlarıyla canlı yayınlar yapabildiğiniz dünyada soykırım yapılıyor. yetmiş yıl önce, seksen yıl önce Nazilerin yaptığı soykırımlarda insanlar en azından şunu diyebiliyorlardı. Ya bizim haberimiz yok diyor. Biz duymadık, biz görmedik diyebiliyorlardı. Peki bugün ve Türkiye'den bir haber sevgili izleyenler. Mafyanın yönettiği, suç örgütlerinin yönettiği, mafyalaşmış partilerin, mafyalaşmış liderlerin yönettiği Türkiye'de yirmi yaşında bir üniversite öğrencisi geçimini sağlamak için motokuryelik yaparken trafik kazası geçiriyor ve hayatını kaybediyor. Abdullah Barış'ın yaşadıkları, Abdullah Barış'ın bu yirmi yılda biten hayatı işte Türkiye'nin kısa özeti, Türkiye'nin hikayesi. İşte bu mafyalar, suç örgütleri, hukuksuzluklar, adaletsizlikler, yolsuzluklar, hırsızlıklar, uyuşturucu ticareti, beşli çeteye peşkeş çekilen ihaleler, silinen vergi borçları, bunların tamamını ekleyin üst üste. Abdullah neden yirmi yaşında motokuryelik yaparken öldü? Bu sorunun cevabı oralarda gizli işte. Sık sık ne yazık ki sık sık maalesef demek zorunda kalıyorum. Belki siz de benim gibi sık sık bu maalesef ve ne yazık ki kullanıyorsunuz. En kısa zamanda iyi ki diyebileceğimiz günler görmeyi temenni ediyorum. En kısa zamanda şöyle rahat bir uyku çekebileceğimiz, mutlu bir şekilde uyanacağımız, acaba yarın hangi felaket olacak diye kaygılanmayacağımız günler diliyorum sevgili izleyenler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yazmayı, videoları paylaşmayı, beğeniyorsanız likelamayı falan unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.